Geçen bölümde olanlar. Aha geliyor gene benimki. Dur lan. Paranı ver lan. Paranı ver lan.
Ya hayır. Kitaplarımı sana vermeyeceğim.
Paranı ver diyorum lan, ne kitabı lan, senden kitap isteyen var.
Yok ki param yok benim.
Ver lan. Ver, ver lan.
Hayır hayır. Al al al, istemiyorum al.
Ulan senden kitap isteyen kim? Ulan fakir. Fakir.
Ey ey.
Fakir. Fakir. Aa!
iki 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 beş. Beş.
Fakir. Bütün çocuklar dışarıda top oynarken bizim fakir sadece onlara bakardı. Çünkü çocuklar asla onun yanına almazdı. Ulan akşam olacak neredeyse, bizim bu mal fakir de gelmedi ya. Nerede acaba lan? Aa, geldin mi oğlum?
Geldim baba. Sana bir soru sorabilir miyim? Benim neden bir annem yok?
Ah, bak oğlum, bu çok uzun bir hikaye. Sana bunu anlatayım. Sen çok küçük bir çocukken oğlum, annem bir gün tuvalete gitti. Ve ondan bir daha haber alınamadı. O günden sonra anneni ne gören oldu ne de sesini duyan. İşte böyle oğlum. Anneni bu olaydan sonra kaybettik. Belki de, belki de hala o tuvalet çukurunun içinde hayattadır.
Baba, baba, onu kurtarabilirim. Yapabilirim.
Hayır oğlum, hayır.
Bir anne...
Hayır, o tuvalet çukuruna gidemezsin.
Gideceğim baba, gideceğim.
Hayır oğlum, sen benim hayattaki tek varlığımsın.
Bırak beni baba. Bırak beni, gideceğim.
Hayır fakir, gidemezsin.
Git, git.
Aa, öldüm.
Hayır.
Fakir çocuk babasına tek attıktan sonra artık bu hayatta annesini bulsa bile babasız yaşayamayacağını anlar ve normal hayatına devam etmeye başlar.
Anne, anne. Bugün hamburger yedim. Seni orada aç bırakmayacağım. Yaşamını devam ettireceksin.
Evet fakir, şimdi dersimize devam edeceğiz oğlum.
Evet hocam, bugün ne öğreneceğiz öğretmenim?
Bugün sana iki kere ikinin dört olduğunu göstereceğim. iki kere iki dörttür.
Tamam.
Kaçmış iki kere iki?
Dört.
Evet, şimdi sıradaki dersimiz. Bütün zorluklara rağmen fakirin annesi dışkının gücüyle tuvaletten çıkmayı başarır ve bütün herkesi öldürmek için okula doğru ilerler.
Evet çocuğum, bugünlük e, dersleri bit derslerimiz bitti.
Aa, anne.
Lan bu ne lan? Lan!
Hayır, anneme ne yaptın sen?
Lan ne bağırıyorsun lan?
Holy shit, shit.
Ha ha, hayatta tek atamayacağım kimse yoktur. Ha ha, müdür gücü. Ve tüm fakir ailesi müdür tarafından katledilir. Ne haber lan babalık? Sus lan.
Ultra kill.
Ve dünyada bir tek müdür hayatta kalır. Evet arkadaşlar, filmin anlatıcısı bendim. V T F kanalından Oğuz ve Oyun Manyağı'ndan Çağatay. Filmi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Headshot.